Yazar Mustafa Kutlu. Fırtınayı Kucaklamak. Deneme. Bölüm bir. Sormaya geldik. Gidiyorlar, ağıt yakalım arkalarından. Çünkü gitmek var, dönmek yok. Bağırlarına basmışlar çocuklarını ve dişlerini sıkarak. Yağmura, kara, dipçiklere ve saat kulelerine aldırmayarak, tel örgüleri yarıp duvara tırmanarak, boz bulanık, coşkun bir nehrin keder, kederli köpüğü gibi, aniden havalanan sığırcık sürüsü gibi. O kadar kalabalık ve kocamanlar ki kimse görmüyor onları. Bakıyorlar ama görmüyorlar. Ne televizyonlar, ne uydular, ne çocuk mamaları, ne don, ne gömlek. Onlar o çocuğun peşindeler. Hani güzel fotoğraf. Denizin kustuğu cesetler ve defileler. Akıl yetirmeyin buna. Aklınız nerede? Zaten siz de yoksunuz ama paranız varmış. Görmeye geldik. O çocuğu oraya gömmeye geldik. Diyeceğimizi dedik, bizi uğraştırmayın. Korku dağları bekliyor galiba. Korkudan kurtulmak için savaş kartalları sürekli o korkuyu bombalıyor. Ya gelirlerse diye gördüğünüz karabasanlar ve rüyalarınızı delik deşik eden tornavidalar. Onlar o sırtında kırbaç şaklattığınız köleler. O kan, o asırlarca içtiğiniz kan. Boğulacağız, durdurun şu koşuyu. Durdurun, yoksa dengemiz bozulacak. Bir kara delik bizi yutacak. Boşuna zulmün abad olduğu nerede görülmüş? O koşu sonsuzluğa yönelmiş. Bir gün yakanıza yapışacak. Fırtınayı kucaklayacak. Uzaklardan, dağlardan, vadilerden gelen sesi dinleyin. Dinleyin, yankısı her yanı tutmuş. Yaklaşıyor fukaranın ve onurun marşı. Bombalara karşı durmaya geldik. Zincirleri hepten kırmaya geldik. O yüzsüz yüzünüzü görmeye geldik. Asılların hesabını sormaya geldik. Sormaya geldik. Bölüm iki. Bayram hediyesi. Köyü defalarca bombaladılar. Öyle ki yıkılmadık hale, taş üstünde taş kalmadı. Erkekler cepheye gitmişti. Köyde çocuklar, kadınlar ve ihtiyarlar kalmıştı. Onların da çoğu ölmüştü. Köy kuşatma altındaydı. Ne yiyecek kalmıştı ne içecek. Kadınlar çocuklarını alıp cenazeleri gömüp daha yukarılardaki tepeye çıktı. Bir kaya dibi, bir ağaç gölgesi bulup gizlendiler. Ne kadar gizlenebilirler ki? Çocuklar açlıktan ağlamaya başladı. Yaşlılar sessiz sedasız bu dünyaya veda etti. Kefenleri yoktu. Öylece gömüldüler. Kadınlar bir zaman ot, kök toplayıp çocukları avutmaya çalıştı. Sonunda her şey bitti. Oysa bayram geliyordu. Her şey bitti derken gökyüzünde bir uçak peyda oldu. Herkes yine korkuyla bir kuytuya saklandı. Uçaktan kağıtlar atılmıştı. Birileri çekine çekine kağıtları topladı. Bayram münasebeti ile ertesi gün tepeye yiyecek paketleri atılacağı söyleniyordu. Sevindiler.
O geceyi uykusuz geçirdiler. Gerçekten de gün ışığında, gün ışıdığında iki uçak göründü. Tam tepenin üzerinde paketleri atıverdiler. Paketler birer küçük paraşütle iniyordu. Kırmızı, sarı, yeşil, rengarenk paraşütler. Çocuklar çığlık çığlığa paketlerin peşinden koştu. Daha yere düşmeden yakaladılar. Her çocuk ve anası paketi kucaklayınca bir havai fişek gibi patladı. Uzaktan bakanlar tepe üstündeki şehrayani görünce önce bir mana veremediler. Sonra herhalde bayram şenliği yapılıyor diye düşündüler. Üçüncü bölüm. Luna Park. Luna Park'ta bir tek terlik. Kırmızı naylon yan yatmış. Bir tarafı yanmış, kıvrılmış. Bu terlik eşinden ayrılmış bir çocuk terliği. sekiz on yaşlarında. Ben diyeyim kız çocuğu. Sarı püskül saçlı, iri yeşil gözlü. Gülünce gamzeleri görünüyor. Bir de beyaz dişleri. Çocuk sevimli. Bütün çocuklar gibi. Peki ya Luna Park? Bu nasıl Luna Park? Kaydırak yanmış, kararmış. Salıncakların zinciri kopmuş. Çarpışan arabaların yarısı kaybolmuş. Kum havuzu feryat ile kumunu sağa sola savurmuş. Atlı karınca dönmüyor. Atlar sakatlanmış. Sakat atları vururlar. Ağaçlar kavrulmuş. Çiçekler, kelebekler alıp başını gitmiş. Gökyüzünde bir grup balon, sarı, yeşil, kırmızı. Yaşlı gözlerle Luna Park'ta çocuk arıyor. Bu Luna Park'tan vebanın nasıl nefesi geçmiş olmalı. Çocuklarını kaybeden park kederle kendine bakıyor. Ben artık yaşamam diyor. Gökyüzünde uçaklar bulutları deliyor. Mavi atlas semayı alev kanatlarıyla tutuşturuyor. Evleri, evler gözleri oyulmuş, kaburgaları kırılmış, birbirinin üstüne yığılmış birer mezar taşı. Bu harabe sokaklar artık ne ağıt ne ister ne de gözyaşı. Sözün bittiği yer diyorlar hani. Bitsin. Madem söz bu kadar düşmüş ise yine de biz hançerimizi yırtarak feryat edelim. İkincimiz varacağı yere varır diye bekleyelim. Hastaneleri vurmayın, çocukları öldürmeyin.